Çok aziz ve muhterem seyirciler, namaz konusunu sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bitirmeden evvel bazı hususları da dikkatinize arz edeceğim. Müslümanların Allah'ın rızasını kazandıracak bir işe başladıkları zaman bunu sonuna kadar devam ettirmeleri isteniyor ve Resulullah Efendimiz de e, ibadetin en güzeli devamlı olanıdır buyuruyor. En üstünü, en aftalı. Kur'an-ı Kerim'de de la tubtulu amalukum amalakum, amellerinizi iptal etmeyin. Başlamışsanız iptal etmeyin buyuruluyor. Bu nedenle namazımızı iptal etmeyeceğiz. Yani namaza başlamışsak e, kasten abdest bozmayacağız. Kasten kelimesini kullanıyorum. Elimizde olmadan abdestimiz bozulursa cema, e, biliyorsunuz e, eğer e, güzel e, fıkıh bilginiz varsa hiç konuşmadan gidip abdestinizi tazeleyip geliyorsunuz ve namaz kıldığınız yere gelip namazınızı devam ediyorsunuz. Bir şey olmamış gibi konuşmamak kaydıyla. Ee, ama kasten bozarsanız namazı iptal etmiş oluyorsunuz ve bu emri çiğnemiş oluyorsunuz. Kasten konuşulması, kasten gülünmesi böyledir. Kasten olmasa bile yanımızdakinin duyacağı kadar gülünmesi halinde hem namazımız bozuluyor hem abdestimiz bozuluyor. Kendimiz gülecek kadar e, e, güldüğümüz zaman, kendimiz duyacak kadar güldüğümüz zaman namazımızı iptal etmiş oluyoruz. Teyemmüm etmişsek, teyemmüm et, eden kişinin suyu görmesi halinde namazı iptal olur. Mes giymişsek, mes namaz gilerken mest giymişsek, mest üzerine mesih yapmışsak, namaz kılarken ayağımızdan mestin çıkması namazımızı iptal ediyor. Ayaktan mestin çıkması iptal ettiği gibi okuma yazma bilmeyen bir kişinin namaz kılarken, namazı bitirmeden namaz kıldığı sırada okumayı öğrenmiş olması keza namazını iptal ediyor. Artık yeniden e, bilerek, okuyarak namazını kılacak. E, mest giymiş adamın mest müddetinin namaz içindeyken bitmesi keza namazını iptal ediyor. Normal mukim olan, evinde oturan, kendi köyünde, şehrinde oturan bir Müslüman mest giyiyor. Abdest aldıktan sonra biliyorsunuz arz etmiştik. Abdestinin bozulduğu andan itibaren Evinde oturan yirmi dört saat mestini çıkarmadan onun üzerine mes yapabilir. Yolcu da üç gün üç gece yetmiş iki saat mesli üzerine mes yapabilir. Ee, onun için bu süreleri iyi tespit etmek lazım. Namazdayken bunlar biterse namazda iptal olmuş oluyor. Ee, elbise, örtünecek elbise bulamamış bir mümin namazı gene geçirmeyecek. Çıplak namaz kılacak. Çıplak namaz kılmaktayken elbisesinin olduğunu hatırlar ve görürse, bulursa, elbise bulursa bu kimsenin namazı iptal olur. İma ile, hastalığı sebebiyle ima ile namaz kılıyor. Ayakta duramıyor, hatta oturamıyor. Yattığı yerden namaz kılarken, başıyla ima ile namaz kılarken iyileştiyse artık yeniden iyi vaziyette, sağlıklı vaziyette namazını kılması gerekiyor. Namazı iptal oluyor. Sabah namazını kılarken güneşin doğması halinde de namazı iptal oluyor. Namazı biraz daha erken e, kılması gerekiyor. Bu konuda şunu arz etmek isterim. Şimdi sabah namazını İmam Şafii Hazretleri erken kılınmasını tavsiye eder. İmam-ı Azam Ebu Hanife ise, Hanefi imamları ise sabah namazının ortalık ağarınca kılın, kılınmasının daha afdal olduğunu söylerler. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadis-i şerifinde bir Müslüman e, sabah namazını kıldıktan sonra e, kıldığı yerde biraz tesbih çekerek, e, Allah'a şükrederek, istiğfar ederek güneşi doğdurursa e, hac ömre sevabı kazanır, nafile hac ömre sevabı kazanır diye bir e, müjde var. Buna ersin diye namazı bozulduğu zaman bir daha yenileyecek kadar namazı bitirdikten güneş doğan arasında bir zaman kalmak kaydıyla geç kılmasında Hanefi mezhebine göre, Hanefi imamlarına, Hanefi görüşüne göre e, fazilet var. Hanefiler bu da işte bir saat elli dakika kala ezan okunsa güneşin doğmasına, yirmi beş dakika kala e, namaza başlansa, farza durulsa e, bu güzel olur. Bu şekilde bu fazilete de işte Ayetül Kürsi okurken, efendim tesbih çekerken otuz üç Sübhanallah, otuz üç Elhamdülillah, otuz üç Allahu Ekber, doksan dokuz, yüzüncü de La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Bunu yapanın deniz köpüğü kadar, farz namazların arkasından bunu yapanın deniz köpüğü kadar günah olsa affolunur buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İşte bunları namazın arkasından söylerken mesela sabah namazını İşte on defa la ilahe illallah vahdehu la şerike lehul mülkü ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Salaten tüncine'yi okuyacağız. İşte bunları söylerken bir de huvallahüllezi okumak çok faziletli sabahta akşamda. Bunu okurken güneş doğunca işte bu fazileti kazanmış oluyoruz. Onun için Ebu Hanife Hazretleri böyle tavsiyede bulunuyor. Tabi imsak vaktinden sonra sabah namazı yola gidecek, bele gidecek, illa bunu bekleyemeyecek. O zaman imsak vaktinden itibaren sabah namazı kılınabilir. Adam işine gider ama imsak vakti gelmeden, sabah namazı vakti girmeden sabah namazı önceden kılınmaz Hanefi imamlarına göre. Ee, özürlünün özrünün geçmesi de namazı iptal eder. Özürlü ne demek? Mesela adamın gözü hasta. Hastalık sebebiyle gözü devamlı yaş akıtıyor. Bu adam özürlüdür. Bu gözyaşı hastalıktan dolayı gözden gelen yaş, hastalıktan dolayı bir ağrı, acıdan dolayı gözden gelen yaş abdesti bozar. Böyle devamlı gözden yaş geliyorsa bu adam özürlüdür. Hiç durmuyor çünkü devamlı yaş geliyor. Bu adam gözü böyle yaşı aka aka ezan okunduktan sonra abdest alacak, vakit girdikten sonra abdest alacak ve böyle vakit çıkana kadar başka abdesti bozacak bir şey yapmamışsa e, istediği kadar namaz kılabilecek. Keza yellemesini tutamıyor adam bir rahatsızlığı dolayısıyla. Ezan okunduktan sonra abdest alacak ve çıkana kadar istediği başka bir abdesti bozan iş yapmamışsa bu yellemesi özür olduğu için e, abdestine, e, namazına engel değil. E, keza bevlini tutamıyor, idrarını tutamıyor adam. Devamlı damlıyorsa veya işte şerit hastalığı varsa adamda, midesinde, bağırsaklarında şerit varsa, e, tenya ise varsa, devamlı düşüyorsa gibi böyle özür sahibi ise bu şekilde ezan okunduktan sonra abdest alıp namazını kılacaktı. Buna dinimiz cevaz veriyor, hak tanımış. Ancak böyleyken düzelmiş, e, özrü geçmiş olabilir, hastalığı iyileşebilir. Bu adam yeniden namazdayken hastalığı iyileşmişse yeniden kalkıp namazını kılacak, namazı iptal olur çünkü. E, Cuma günü Cuma namazı öğle vaktinde kılınır. Öğle vaktinin girmesinden öğle vaktinin çıkmasına kadar olan sürede cuma namazı kılınabilir. Hatta şunu buradan öneririm. Doğu vilayetlerinde biliyorsunuz öğle vakti erken oluyor. Devletin memuru, müdürü, hakimi olan Müslümanlar mesai için rastladığı için cuma namazını gidemiyorlar.
Oralarda müftüler öğlen, cuma namazı öğlen vaktinde kılınabildiği için mesela sadece hükümet konağının, belediye binasının yanındaki camide halka duyurmak suretiyle ezanı zamanında okurlar. Orada vaiz mesai saatinin bitimine kadar vaazını uzatır ve mesainin bitiminden sonra cuma namazı kılınırsa, böyle bir düzenleme gidilirse dine hiçbir aykırılığı yoktur. Tamamen doğrudur ve e, namaza gidemediği için üzülen e, bu kardeşlerimize, Müslüman kardeşlerimize de büyük bir iyilik yapmış oluruz. Bunu düşünülmelidir ve bu uygulanmalıdır. Şimdi cuma namazını geciktirirken yalnız gecikmişse, cuma namazı kılarken ikindi namazın vakti girerse bu defa cuma namazı e, iptal olur. Onu e, burada söylemem lazım. Evet, biliyorsunuz yaramız varsa, yaramızın iyileşmesi, iyileşmesi gecikecekse veya azacaksa, artacaksa, has, e, yara e, iltihaplanacaksa biz onu sargı sarıyorduk. Sarın üzerine, sargının üzerine mesh yapıyorduk. Şimdi böyle mesh yaparak namaza durduk. Namaz sırasında sargımız düştüyse bakacağız. Yaramız iyileşmişse namazımız iptal oldu. Yeniden abdest alacağız ve namazımızı yenileyeceğiz. Ama sargımız düşse bile yara iyileşmemişse devam edeceğiz. O zaman bozulmuyor. Bunlara dikkat edeceğiz. Şimdi bir husus daha size arz etmek istiyorum. Namazı yalnız kılsak da olur. Şartlarını söyledik, farzlarını söyledik. Ee, bunlar varsa namaz var. Ee, yalnız kılsak da olur ama e, Müslümanlık tevhid dinidir. İtikaden birlik olan Müslümanlar, bir olan Müslümanlar toplumda da bir olsunlar diye Allah işte cemaati emretmiş, cumayı emretmiş, yalnız kılmak mümkün değil cumayı, bayramı emretmiş, düğünlerde gidin demiş. Hep hep böyle toplu yaşamımızda da birleşmemizi Allah bize emreden, emrediyor ve öyle emirler bize buyurmuş. Onun için cemaate gitmemiz, camide farz namazlarımızı camide cemaatle kılmamız e, gerekir. Bazı imamlarımız mesela Ahmed İbni Hanbel, Hanbelilerin imamı Ahmed İbni Hanbel, e, beş vakit namazı camide cemaatle kılmak farz-ı ayındır buyurur. O içtihatta bulunmuş. Ee, İmam Tahavi, Kerhi, Hanefi imamlarından farz-ı kifayedir derler. Ee, Hanefi fukahasının çoğunluğu cemaat vaciptir derler. Sünnet-i müekkededir diye geçmesinin sebebi sünnetle bilindiğinden dolayıdır, vaciptir derler. Evet, böyle çok sıkıdır cemaatle namaz kılmak. Üstelik cemaatle namaz kılmak İslam şairindendir. İslam'ın alameti farikasıdır. Yani bir memlekette cemaatle namaz kılınmıyorsa o memlekette Müslüman memleketi değildir deseniz e, hiç başınız ağrımaz.
Cemaatle namaz kılmak o memleketin Müslüman olduğunun alametidir. Onun için cemaatle namaz kılmak Müslümanlığının e, delilidir. Ve bu nedenle bir kimse, İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri söylüyor, bir kimse kafir olsa bile cemaatle gidip imama uyarak cemaatle namaz kılsa biz ona kafir diyemeyiz. Müslüman demek zorundayız. Sen diyeceksin ki efendim şehadet kelimesini bilmiyorsa, şehadet kelimesini getirmiyorsa, Hanefi fukahasına göre biliyorsunuz arz ettik size ki imamla namaz kılındığı zaman imamın okuyuşu cemaatin de okuyuşudur. Onun için biz Fatiha okumayız, ayet okumayız namazda, cemaatle namaz halinde. E bu adam eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü bilmese bile ettehiyyatı okuyunca imam bunu okuyacak. İmamı okuyordu, onu okudu olduğu için şehadet kelimesini getirmiş sayılır diyor İmam-ı Azam. Bu adama Müslüman bak gözüyle bakarız, Müslüman deriz. Tabi buradan şunu da söyleyeceğiz. Cemaate devam eden adam mümin olduğuna göre cemaate gelen bayram namazına bile gelmiş, cuma namazına sadece gelmiş olsa bile böyle bir Müslümana, mümine kafirdir derse, denirse İzâ ekferar racul ahâhu fakat bâ'e biha hadis-i şerifi müttefakun aleyh hadistir. Buhari Müslim hadisidir, sahih hadistir. Küfür kendi tepesine çullanır, yıkılır. Onun altında o kalır buyuruyor Peygamberimiz. Konuşurken bunlara dikkat etmemiz gerekir. Cemaat iman alametidir. Müslüman olmanın alametidir. Cemaate devam eden adam imanla göçer. İmanla göçer. Cemaate gelen adamın her adımına bir günah silinir, bir derece verilir. Evden çıktığından eve dönene kadar devamlı namaz kılmış gibi ibadet sevabı kazanır cemaate gelen adam. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir sözü daha var. Ee, buyuruyor ki la salati li caril mescid illa fil mescid. Camiye komşu olan, komşu biliyorsunuz kırk bu tarafta, kırk bu tarafta, kırk bu tarafta, kırk bu tarafta diyen de var. on bu tarafta, on bu tarafta. Caminin yani bu görüş, kırk diyenlere göre kırk ev uzağında olan adam camiye komşudur. O işte onun için e, her yönden kırkar kırkar camiye komşu olan adamın namazı ancak camidedir buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Farz diyenler işte bunlardan söylüyor. Onun için cami, ezan okutup camiye gelmeyince özürsüz bir sahabi de diyor ki kulağına kurşun akıtsın da kurşun akıtsın da sağır etsin, yoksa mazereti yok. Neden gelmedin diye sorusuna nasıl cevap verecek? Bunları düşünerek mazeretimiz yoksa mutlaka camiye gitmeliyiz. Hem imanla göçmemize sebep hem günahlarımızın affına sebep. Ayrıca Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki cemaatle namaz kılındığında ev, yalnız başına namaz kılınandan yirmi yedi kat fazla sevap alır buyuruyor Efendimiz. Sahih hadistir. E, akıllı bir adam böyle aynı şeyi yapacak, yirmi yedi kat fazla alacak. Bunu kaçırmaması lazım. Kaçırmaz. Kazançlı olduğu için onun için e, her, her birimizin özrü yoksa beş vaktimizi camide cemaatle kılmalıyız. Namazı bozmayacak şekilde okuyuşu varsa, namazın farzlarını yerine getiriyorsa imam şu veya bu sebepten e, imama kızaraktan camiyi terk etmek caiz değildir. Cami imamın evi değildir, Allah'ın evidir. İmama kızarak cemaati terk etmek asla mazeret sayılmaz. Şimdi e, akıllı olan, buluğ ermiş olan hür kişilere, kadir olanlara cemaate gitmek gerekir. E, çocuklara gerekmez, hapishanede olanlara gerekmez, felçli olanlara, hasta olanlara e, gerekmez. Ama olanlara, kör olanlara gerekmez. Şiddetli yağmur varsa, şiddetli soğuk varsa, bir korku, can emniyeti, mal emniyeti korkusu varsa, e, ondan sonra felçlik varsa, hastalık varsa, ihtiyarlık varsa yürüyemeyecek kadar. Ama camiye ihtiyarım diye gitmiyor adam, mağaza mağaza akşama kadar dolaşıyor, çene çalıyor, olmaz. Bunlara da gidemeyecek şekilde yaşlıysa, sonra bir de e, abdesti sıkışmış vaziyetteyse bu adam da cemaati gitmez. Önce rahatlar, sonra cemaat kaçarsa evinde kılar. Çünkü siz de söylüyorsunuz ki hamal ile sakanın namazı geçersiz derler. Yani ne demek bu? Adam dışkısını sıkıştırmış, hamal. Adam idrar sıkıştırmış, saka. Ha bu, bu anlatılmak isteyen böyle namaz. Ha ne zaman? Vakit çıkacak. Tu- tuvalete gitsen, abdest yenilesen bu vaziyettesin. Vakit çıkacaksa ha o zaman o vaziyette namazını kılacaksın. Vakit çıkmayacaksa git abdestini rahatla bir yenile. Ondan sonra cemaati kaçırırsan orada da bir mazerettir. E, mazerettir. Şiddetli rüzgar da e, mazerettir. E, şiddetli rüzgar. Evet, can tehlikesi var tabii. Elektrik teli kopabilir. Öyle şiddetli kasırgalar. Cevhere adlı fıkıh kitabında böyle söyleniyor. Namaz kılmak yirmi yedi kat. Ondan sonra İslam alameti, iman olma alameti. Peygamberimizin de şu tehdidi var. Camiye gelmeyen, cumaya gelmeyenler için birini, birini yerime imam yapayım, gideyim şu cemaate gelmeyenlerin evlerini başlarına yıkayım, yakayım diye bayağı ciddi olarak düşündüm buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için özrümüz yoksa mümkün mertebe camiye koşmamız gerekir.
Bazen evde çoluk çocuk öğrensin diye, kadınlar, kızlar, gençler öğrensin diye e, toplans, toplasa bir adam imam olsa e, Hulvani olmaz diyor. Ama Kuduri adındaki imam, Hanefi imamları bunlar, olur diyor. Bunu da size arz ediyorum. Bunu da size arz ediyorum. Herhalde ihtilaftan kurtulmak için camide kılmak en güzeli. Şimdi camiye geldiğimizde, camiye geldiğimizde imama uymak, imama uydum diye niyet edeceğiz. Uydum şu imama denmezse cemaatleşme olmaz. İmamın da kadınların kendine uyabilmesi için ben bana uyanlara imamım, ene imamün limen tebi'ani demesi lazım. Ee, bunu demedikçe kadınlar uyamaz. Ama bunu dememişse erkekler ona uyabilir. Yani şöyle söyleyeyim. Mesela e, İslam tevhid dini olduğu için iki kişi bir aradayken cemaat olmamak kerahattir. İlla cemaat olacaksınız. İlla ayrı ayrı namaz kılmak yok. Bir camide bir kişi orada bir olmaz. Müslümanlık birlik dirlik dini. Cemaat olacaksınız. Nizam intizam dini. Cemaat olacaksınız. Adam namaz kılıyor. Ee, diyeceksiniz ki farz kılıyorsan tekbirleri sesli al arkadaş. O da farz kılıyorsa Allahu Ekber derken rüküye sesli tekbir alınca ha farz kılıyor, hemen sen uyacaksın ona ve erkek erkeğe böylece uyuyacak ve cemaat sevabı yirmi yedi kat kazanacaklar. Evet, bir de cemaatte kadın erkek yan yana duramaz, ön arka duramaz. Aralarında bir sandalye, bir südre olması lazım, perde olması lazım. Yan yana durarlarsa namazları fasid olur. Ee, buna da dikkat edeceğiz. Muhazat denir buna. Ee, bir de e, imama gelmişiz, bakıyoruz imamın arkasındaki adamdan itibaren sağ tarafı dolmuş, sol tarafta kimse yok. Yanlış. İmamın arkası sağ sol, sağ sol, sağ sol. Simetrik, saf simetrik olacak. Lütfen buna da dikkat edelim. Bir de imama uyan kimseyle imamın aynı mekanda olması lazım. Birisi camide, birisi sokakta, aradan da vatandaş geçiyor, arabalar geçiyor. Bu uyuma olmaz. Aynı mekanda değilse uyumaz. İştibah vaki ise olmaz. Şimdi kitaplarda olanı söylüyorum. Bana darılmayın. Efendim bir üst katta, bir alt katta. Hoparlör olsa bile bu kitaplara göre iştibah vardır. İmam oturdu. Nereden göreceksin oturduğunu? Oturma komutu verdi. Ne yapacaksın? İştibah vardır. İmamı görmeli, göreni görmeli. Bu şekilde cemaate uymalı. Bir de cemaat iki saf arkada ta arkada uymamalı. Gidip safa eklenmeli. Bunlara dikkat etmeli. Allah güzel namaz kılmayı, namazları kabul olanlardan olmayı ve e, böylece tüm günahların affına, kötülüklerden alıkoymasına sebep olan namaz kılma şerefine ermeyi, miraç, mümin miracı olarak bu böyle bir namazı kılmayı bizlere ve tüm Müslümanlara Allah nasip etsin. Böyle bir bilinç, şuur, huşu, hudu versin.
Allah'a emanet olun, hoşça kalın aziz seyirciler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.